Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusuna gelecek olursak Türkiye nokta gov nokta tr'nin yani E-Devlet kapısı üstünde yapılan bir e, güzel bir uygulama başlatılmış. Bunu sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Neydi bu? Türkiye nokta gov nokta tr'ye giriyoruz arkadaşlar. Bakın. Burada girdik. Bakın burada araçlarım diye bir sekme var. Gördüğünüz üzere. Bunu tıklayalım. Tıkladık. Ve açılıyor şu anda arkadaşlar. Bakın şu anda sizin üzerinize kayıtlı kaç tane araba varsa bununla ilgili bütün her şeyi gösteriyor. Yani size şunu söyleyeyim. Bir dakika. Bu ekranı küçültebiliyor muyuz? Yok, küçültemiyoruz. Bakın hacizi var mı? Ee, ne zaman tescil edilmiş? Şase numarası. Yani ilk başta aracın marka, model tipi, model yılı, plakası, şase numarası, tescil tarihi, sahiplik te-, e, belge tarihi vesairesi derken işte burada vergi borçlarını, muayene kayıtlarını, e, ve sigorta kasko poliçelerini, yemiş olduğunuz cezaları, e, görebiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar H G S veya da O G S ile ilgili kısımları da görebiliyorsunuz. Mesela atıyorum vergi kısmına geldik. Benim Temmuz bandrolü duruyor. O çıkacaktır zaten. Ki her şeyi çıkıyor zaten bakın. Burada çıkıyor. Ne bileyim, sigorta poliçelerinize gelebiliyorsunuz. Bakın buradan. Sigorta ve kasko poliçelerinizi. Muayene ile ilgili kısmına gelebiliyorsunuz. Onu da göstereyim size. Burada. Yani egzoz emisyonunu vesairesini, her şeyini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, dur şu ekran parlaklığını biraz düşüreyim. Böyle görebiliyorsunuz. Ceza yediyseniz ceza şeylerini görebiliyorsunuz. Bakın herhangi bir ceza işlemim yok diye belirtiyor.
Veyahut da H G S, O G S bilgilerinde görebiliyorsunuz geçiş kısmında. Bakın burada H G S, O G S diye belirtmişler. Bizim tabi H G S olduğundan dolayı H G S ile ilgili e, ne kadar limitinizin olduğunu, işte ne kadar kullanıldığını hepsini A'dan Z'ye bütün şeylerinizi görebiliyorsunuz. Mesela bakın geçiş ihlalleri ve e, geçişlerle ilgili şeyi görebiliyorsunuz burada arkadaşlar. Yani güzel bir uygulama. Daha önceden nasıldı bu sistem onu da söyleyeyim. İşte emniyete ait kısma gidiyordunuz. Orada işte aracın ceza yediniz mi yemediniz mi oradan bakıyordunuz. İşte Noterler Birliği'ne gidip üstünüzdeki araçların şeyine bakıyordunuz. İşte gidiyordunuz e, vergi dairesinin e, olduğu kısmı. Orada da işte vergi borcu var mı, hak mahrumiyeti var mı, bunların hepsini görüyordunuz. Vesaire vesaire vesaire. Adamlar tek çatı altında bunu toplamışlar. Ben bunu e, özellikle sizinle paylaşmak istedim. E, ki birçoğunuz biliyordur ama gene ben sizinle paylaşmak açısından böyle bir şey yaptım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.